Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bir temizlik videosuyla daha buradayım. Ne yapıyoruz? Banyoyu temizleyeceğiz. Duşakabinim bayağı kireç oldu. Şu su lekeleri oldu. Şöyle görebilirsiniz. Biliyorsunuz bir iki haftadır evden uzağım. Şehir dışı işlerim sebebiyle banyoyla çok ilgilenemedim. Gitmeden önce, yani ikisinin arasında bir banyo dolaplarını düzenlemiştim. Ama duşakabini falan olacak vaktim yoktu. Zaten lavaboları ve klozeti böyle rutin olarak tozlandığında, kirlendiğinde sürekli altında bir sünger var. Sürekli siliyorum ama bir süredir lavaboyu bile olmadım. Artık vakti geldi diye düşünüyorum. Bu sessiz bir vlog olacak. Öncelikle şuradaki şampuanları, şeyleri, raflardakileri boşaltıyorum. Paspasları kaldıracağım. Çünkü en son oraya da su tutacağım. Yerleri de yıkayacağım. Yine ben kameraya bakmıyormuşum. <laughs> Bu sessiz bir vlog olacak. Başladığımdan itibaren sonuna kadar sessiz bir vlog olarak devam edecek. Yani böyle izlerken şu camlardan foşur foşur köpükler, sular falan böyle inmesi terapi olacaktır diye düşünüyorum. İzlerken gerçekten terapi oluyor. <laughs> Yaparken umarım bana da bir nebze iyi gelir. Sıfır makyaj ve <laughs> sivilcemle aranıza katıldım. Tırnaklarım da bu arada çok kötü, çok fazla oje sürmüştüm üst üste. Şöyle yakından göstereyim. Çok havasız kalmış tırnaklarım. O yüzden dün çıkardım. Şimdi bir süre oje sürmeyeceğim. Evet, konudan alakasız yine. O zaman yavaştan başlayalım. Umarım çok uzun sürmez. Hadi bakalım.
Evet, bitti. Ben de bittim. Şöyle gösterelim. Lavabomuz oldu. Aynayı tabii ki kurtarıcımla sildim. Duşakabinimiz artık kireçli değil. Ne yazık ki <laughs> talihsiz bir kaza yaşandı ama şimdilik öylesine göstermelik koydum onu oraya. Artık Anıl yapabilir mi bakacağız. Olmazsa yani tekrar oraya girebiliyorsa sadece vidalarından çıkmış gibi gördüm ben. Yapabilirse yapar, olmadı. Artık değiştiririz. Zaten küçük olan yani sanki gidici gibiydi ama tepeden direkt kökünden gitti bu sefer. Bunları yerlerine yerleştirdim. Oraları sildim, kuruttum falan. Biraz daha su akmış sonrasında. Klozete de fiskiyeden su tutmuştum. Yerleri yıkarken az önce çekpasta falan çekerken telefon dışarıdaydı, kamera dışarıdaydı. E, bu da kapının arkasında kaldığı için o kısımları göremediniz. Şurası şey değil, kir değil. O orada bir iz geçmiyor. Orayı da temizledim. Şuraları da sildim. Şurada raf gibi bir şeyimiz var, onu sildim. Ondan sonra buraların çekpasta çektim ama biraz kurumasını bekleyeceğim. Zaten burasının kilimlerini makineye atacağım. Birazdan çalıştıracağım. Kirli sepetini de ondan sonra artık biraz kurusun. Ondan sonra içeri alırım. Çekpasta çektim ama hareket ettiğim için tabii ki yine ıslak kaldı biraz. Yoruldum ama iyi oldu. İhtiyacı vardı. Gerekliydi yani. <laughs> Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Haftada tek videoya düştük farkındaysanız. Bazen günler şaşabilir. Biraz yoğunluğumuz var çünkü. Umarım devam edebiliriz istediğimiz şekilde. Herkes kendine iyi baksın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.